Savaşa geçelim. Önce şu ücretsiz sandığı açayım ben bir. İçinden bir bok çıkmaz zaten.
Açsana sesi.
Yok, sesi açarsam ne kart...
Taç sandığı. 360 altın. 3 taş. 18 çarpma. 22 milyon. Sürüsü gelse çok güzel. 5 dev. Aman tanrım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sandık açılımı yapacağız ve büyülü sandık açacağız. Efsanevi bekliyorum arkadaşlar. Büyülü sandıktan efsanevi bekliyorum. Efsanevi sandık geldi bana. Almayacağım arkadaşlar. Oyuna hiç para yatırmadım. Böyle devam edeceğim. Belki yatırabilirim sonraki zamanlarda. Arkadaşlar, ücretsiz hazine sandığından başlayalım. Benim arkadaşıma ücretsiz sandıktan buz büyücüsü çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar, cehennem ejderhası açıldı. Allah'ım, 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 ücretsiz sandıktan cehennem ejderhası açıldı. Allah'ım, ne oluyor? Allah'ım, cehennem ejderhası açıldı. Şimdi fotoğraf çekmem gerek.
64 altın, 2 taş, 1 alev topu, 8 goblinler. 64 altın, 7 tane kraliyet devi, 7 tane Arkadaşlar mezarlık geldi. Mezarlık. Arkadaşlar mezarlık.
Destruction.